Evet aga, cümleten hayırlı pazarlar. Esnaf sahnesi. Her pazar bizim kutsal kahvaltımız. Oralı baba. Bagalı baba katmanla besleyin.
Eyvallah baba.
Usta vur kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Aynen.
Bana vur, bana vur.
<laughs>
Ben ağzımı. Ben alayım şöyle.
Al abi leka.
Leha. Hoş nereye kal?
Ha. Vur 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 vur. İyi. İyi yaşa bak, Selahattin de keyfe geldi bak. Vur. Necip çırtı ki.
İyiyim usta. Sağ ol.